Pushladılar.
Kemal sevle sevle.
Geldi Kemal, yakın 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 yakın. Bombayı secure'ladılar. Oraya bir smoke at ya.
Smoke. Adam yanıyor amına koyayım.
Ya rastgele atıyor.
Harbi salladı hepsini.
3000 dolar attı şuraya. Hepsi orada bu arada.
Şakasız A dönsene. Alırsın direkt.
Onu deneyeyim.
Hepsi dönüyor.
2B, both of them low, bro.
Okay, gotcha nigga.
You can do this clutch, come on.
Gotcha nigga.
Ali Akman kim lan?
Şeyin Ayhan Akman'ın oğlu.
Oğlum onun kaç oğlu var?
Ne bileyim, galiba.
Ay bilmiyorum, bayağı iyi sikişiyor herhalde. Adam birazdan 11 kuracak GS'yi amına.
5 tane oğlu var amına koyayım. Kaan.
Heh.
Talisca hakkında ne diyorsun abi? Mutlu musun bir Fenerli olarak?
Ben de sağ ol kanka ya.
Mutlu musun değil misin?
One more low, one more low, bro.
Oynarsa okey bir transfer ya.
Nice, good job. Last was B.
Kemal direkt bu oyunu YouTube'a atacak amına koyayım.
<laughs> Çıktı geldi.
Good job, man.